Bugün size sizin de sıkça sorduğunuz bir konudan bahsetmek istiyorum. Bebeklerde, çocuklarda süt dişlerinde lekelenme görüyoruz. Bunların da en çok sizler demir preparatlarını suçluyorsunuz. Demir preparatlarında böyle bir etki var. Yeni kuşak demir preparatlarından nitekim görmüyoruz ama böyle bir etki var ama bu etki hiçbir zaman kalıcı değil. E, o yüzden demir preparatı verdikten sonra birkaç yudum su vermek işe yarar. Sabah akşam düzenli dişini fırçalamak çok işe yarar. Esas dişteki lekelenmelerin, bebeklerde süt dişlerdeki lekelenmelerin en önemli sebebi henüz daha diş çıkmamışken ağza götürülen e, sert objeler ya da düşmeler, çarpmalar damakta mineralizasyon aşamasındaki dişte zedelenmeler yapar ve dişte lekelenmeler yapar. E, ve çocukların daha sonraki kalıcı dişlerinde ama bu etkiyi, lekelenmeleri görmüyoruz. O yüzden biz ebeveynler olarak bize düşen en önemli görev e, özellikle e, düzenli diş kontrolü, sabah akşam diş fırçalama. Ama çocuklarımıza rol model, yani örnek olmak en önemlisi. Sağlıklı günler.